Herkese merhaba. Bugün rahat bir uykuya geçiş için bir pratik gerçekleştireceğiz. Yanına iki yastık alabilir veya bu pratiği yatakta da gerçekleştirebilirsin. Hazırsan başlayalım. Kalçanın altına yastığını yerleştirdin. Ya iki tane ya bir tane yastığının kalınlığına göre seçebilirsin. Dizlerin bükülü bir şekilde oturdun. Sırtın dik, bedenin rahat. Derin bir nefes al burnundan. Rahatça tüm nefesi ver. Tekrar al derin nefes. Ve ver. Tekrar derin bir nefes al. Omuz başlarını rahatlat. Nefesini verirken kolların gevşesin. Ellerin, bacakların, kalçan tamamen rahat. Omuzlarını kasma özellikle. Boğaz kasların rahat. Yüz kasların gevşek. Şimdi al nefes. Omuz başlarını yuvarla. Önden arkaya doğru yuvarlayabilirsin. Ve sol elinle sağ kolundan tuttun. Kolunu sola doğru çek. Sırtını dik tutmaya özen göster. Sağ kolun düz. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Ve sonra sol elini koy yere. Aldığın nefese sağ elini kulak hizandan yana doğru esnet. Sırtın dik, başını aşağıya doğru düşürme. Göğsün karşıya doğru açık. Derin nefes al. Ve ver. Al nefes, el değiştir. Sağ eline sol kolundan tut, sağa doğru çek. Sol tarafında bir esneme hissedeceksin. Ve al nefes, sağ elini yere bas, sol elini kulak hizandan kaldır ve sağa doğru esne verdiğin nefesle.
Al nefes, elini indir ve buradan yastıklarını çıkar. Ve sağ ayağını ileriye doğru uzattın. Sol dizin bükülü. Karnının altına yastıklarını yerleştir. Sağ bacağına doğru esne. Burada başının yastığa değmesi önemli. Değmiyorsa 3 tane yastık alabilirsin, 4 tane. Önemli olan gövdeni gevşek bırakabiliyor olman. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Sağ dizini çok fazla bükme. Gövden gevşesin. Kollarını da serbest bırakabilirsin. Üst bedenin ağırlığıyla birlikte sağ bacağın arkası esneyecek. Derin nefes al. Ve nefesi verirken kaldır gövdeyi. Sol dizini geriye doğru büktün. Yani sol topun kalçanın yanında. Şimdi iki bacağın arasına doğru koy yastığını. Karnın altına destek yaptın. Dirseklerin yerde. Boynun rahat. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes. Kaldır gövdeyi. Ve sol ayağını şimdi sağ bacağın üzerine doğru koy. Dizini kendine doğru çek. Sol ayağın serbest. Dizinin üzerine doğru koy yastıklarını. Ellerin üzerini yere doğru bırak. Başını yastığın üzerinde, gövden serbest. Sağ bacağından, bacağın arkasından kalçana doğru bir esneme hissedeceksin. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Al nefes, kaldır gövdeyi. Sağ dizini kendine doğru çektin şimdi. Ellerin sırtının arkasında, sırtın dik, omuz başların kulaklarından uzak. Özellikle sol ayağın sağ dizinin olduğu yerde. Çok fazla kasığına yaklaştırma. Dizin 90 derecede olsun. Sol kalçan esneyecek. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Ve şimdi sağ dizini yere doğru bıraktın. Sağ kolunu sol dizin dışına yerleştir. Sol elin geride. Sırtın dik, karnında bir burgu yarat. Sol omzundan geriye doğru bak. Derin nefes al. Ve nefesi verirken çöz bedenini, sol ayağını uzat. Sağ diz bükülü. Tekrar yastığını karnının altına doğru aldın ve bedenini serbest bırak yastıkların üzerine. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır gövdeyi. Sağ dizini geriye doğru büktün. Yastığını iki bacağın arasına doğru yerleştir. Gövdeni yastıkların üzerine bırak. Dirseklerin yerde, derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır gövdeyi. Sağ ayağını şimdi sol dizinin üzerine koy. Yastıklarını dizinin üzerine yerleştir. Ve başını yastıkların üzerine koy. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır gövdeyi. Sağ ayağını sol dizinin üzerine koydun. Sol dizi bük. Ellerin geride. Göğsünü dizinin üzerine doğru yaklaştır. Sırtın dik. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Ve sol dizi yere koy. Sağ ayağının tabanı yerde, sağ el geride, sol kol dizinin dışında. Nefesi verirken çevir gövdeyi. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, öne doğru geldin. Ayaklarını serbest bırak. Şimdi yastıklarını tekrar kalçanın altına doğru aldın. Ben arkadan gösteriyorum. Sağ elinle sol el bileğinden tut. Kolunu sağ aşağıya doğru çekerken boynunu da sağa doğru bırak. Omuzlarını kasmamaya özen göster. Ellerini aşağıya doğru çek. Omuz başlarını aşağıya doğru gevşesin. Başını sağ omzuna doğru yatır. Boynunu sol tarafa esneyecek. Her nefes verdikçe sol tarafın biraz daha gevşesin. Al nefes şimdi. Nefes verirken el değiştir. Bu sefer sol elinle sağ el bileğinden tuttun, boynunu sola bırak. Her nefes verdikçe boynunun sağ tarafı esniyor. Al nefes şimdi. Çözdün ellerini. Şimdi yastığını bir tanesini sol tarafa doğru alabilirsin. Öbür yastığını da karnının altına doğru alabilirsin. Kollarını iki yana doğru açtın. Dizlerin sağ tarafta. Bakışların da sol tarafta. Çok fazla belki boynun kasılıyor olabilir. Mesela ben burada karnımın altına aldım. Ellerimi iki yana doğru açtım. Başımın sağ tarafı yerde. Boyun kaslarını esniyor. Kasma boynunu. Her nefes verdikçe göğsünü yere doğru ağırlaştır. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes şimdi kaldır gövdeyi. Ellerin üzerine doğru yükseldin. Dizlerinin yönünü değiştir. Kollarını iki yana doğru açtın tekrar. Bu sefer bakışların sağ tarafta, dizlerin sol tarafta. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Al nefes. Şimdi kaldır gövdeyi. Ve buradan sırt üstü yattın. Yastıkları iki yanına doğru yerleştir. Ayaklarının altından tuttun. Ve sağa sola doğru minik minik sallan. Happy Baby pozunda. Ayağının dışından veya içinden tutabilirsin. Kalçan rahatlasın. Kollarını iki yana doğru aç. Dizlerini sola bırak. Bakışlar da sağda. Yastığın dizinin altında olsun. Sol elinle dizini aşağıya doğru bastırabilirsin. Al nefes, kaldır dizleri. Nefes verirken bu sefer sağa doğru bırak dizlerini. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes, kaldır dizlerini. Buradan yastığını başının altına, bir de belinin altına doğru al. Burada eğer beline çok fazla yük biniyorsa yastığını ayağının altına doğru da alabilirsin. Ayak tabanlarını birleştirdin, dizlerini iki yana doğru aç. Derin nefes al. Her nefes verdikçe dizlerini iki yana doğru ağırlaşsın. Kolların serbest. Bedenin serbest, kalçan gevşesin.
Şimdi al nefes. Yastığını dizlerinin altına doğru getir. Ellerini serbest bırak. Şavasana'ya doğru bedenini yatır. Rahat bir pozisyonda, istediğin noktada ya da yatış pozisyonunda kalabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan. Şimdi derin bir nefes al. Rahat nefes ver. Tekrar al derin nefes. Verdiğin nefesle ayak tabanların, ayak parmak uçların, ayak bileklerin, bacakların, dizlerin, kalçan gevşesin. Ön ve arka bacakların, iç bacakların, kasıkların tamamen rahat. Karnın, gövden, omuz başların, dirseklerin, ellerin rahat. Avuç içlerin ve el parmakların gevşerken ellerin üzerini bulunduğun yere doğru ağırlaştır. Daha sonra boğaz kasların, dil kasların, çenen, dudakların, yanakların, burnun, göz kapakların hafifliyor. Alnın, kaşların, şakakların, saç köklerin, saçındaki her telin gevşediğini hisset. Nefesin, zihnin, bedenin tamamen şu anda. Her nefes verişinde bedenin rahat ve gevşek. Odak noktanı göğüs kafesine doğru getir. Şöyle derin bir nefes al. 4 saniyede aldığın nefesle göğüs kafesinin hareketine odaklan. 4 saniyede alıp 4 saniyede vereceğiz. Şimdi al nefes. 1, 2, 3, 4.
Verdiğin nefese karnın çekilsin. 1, 2, 3, 4. Al nefes. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Al. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4. Şimdi kendi nefesinde kal. Aldığın ve verdiğin nefes çabasızca.